Ben çıkıyorum, hadi görüşürüz.
Bir şeyler yemeyecek misin kızım?
Hastanede atıştırırım baba.
Abla dur, ben de geliyorum.
Tamam hadi.
Allah kolaylık versin kızım.
Sağ ol anneciğim. Babama dikkat et bak, senden gizli tatlı yiyor. Şekeri çıkacak yine.
Bak sen.
Hadi görüşürüz.
Gözüm üstünde.
Sen okula böyle aceleyle gitmezdin, ne oldu?
Hemen de nasıl anlıyor kardeşini.
Bana bak, ne işler çeviriyorsun sen?
Abla ya, şurada finallere kaldı bir hafta. Sonra bir başlıyor, günde 3 tane sınavım var.
Halledersin sen.
Halledeceğim ama önce biraz stres atmam lazım. Bana biraz para verir misin?
Vereyim.
Ablaların bir tanesi be.
Okulu kırmak yok ha.
Ayıp ettin abla ya. Kızlarla biraz gezeceğiz o kadar. Hadi ben kaçtım.
Dikkat et kendine.
Ederim.
Bak şimdi geçen sefer yaptığımız projeyi hiç beğenmemiş hoca. Ne oldu bak, daha fazla çalışmamızı istiyor.
Kızlar ya, kafa dağıtmaya geldik buraya, siz sınavlardan bahsediyorsunuz.
Doğru ya, bırakalım.
Ne oldu ya? Yüzünüz düştü. Nereye bakıyorsunuz? Ne oldu?
Nuran, konuşalım.
Yürüyün kızlar, gidiyoruz.
Korkma. Sadece konuşmak istiyorum.
Gidiyoruz. Hemen gidebilir miyiz buradan?
Gelme peşimizden. Bütün tadımızı kaçırdı ya.
Geliyor mu ya?
Gelmiyor, gelmiyor.
Nuran sen iyi misin?
İyiyim. Bir an önce buradan gitmek istiyorum.
Ya ben taksi çağırıyorum uygulamadan. Şuradan binebiliriz.
Tamam.
Benden kaçamayacaksın.
Bu gece sadece ağrı kesici verin. Sabaha kadar da takibini yapın hastanın.
Tamam hocam.
Abla.
Nuran, ne oldu? Gel otur şöyle.
Abla. Abla.
Tamam, sakinleş. Bak ben buradayım.
Abla.
Deniz, bir su verir misin?
Abla, Serdar.
Sağ ol. Ne Serdar'ı, ne diyorsun sen?
Abla yine karşıma çıktı.
Hapiste değil miydi o?
Bilmiyorum işte ya. Arkadaşlarla oturuyorduk. Geldi konuşmak istiyorum falan dedi.
Allah'ın cezası.
Belli etmedim ama çok korktum abla.
Tamam, merak etme. Kendini üzme, bir yolunu bulacağız, tamam mı?
Ne yapacağız abla? Nasıl kurtulacağım ben?
Karakola gidip şikayet edeceğiz kızım.
İşe yarar mı ki?
Yaramadım bugüne kadar. Serdar'ı senden uzak tuttular. Korkusundan sokağa bile giremedi. Yine aynısı olacak, merak etme.
Abla ama ben çok korkuyorum.
Korkma kardeşim, ben varım. Şimdi ameliyata girmem lazım. Akşam karakola gidip şikayet edeceğiz. Beni burada bekle, tamam mı?
Tamam abla. Anne iyiyim, merak etme.
Kaç kere aradım seni. Telefonun kapalıydı.
Şarjım bitmişti. Ablam ameliyatta, onu bekliyorum hastanede.
Ah be kızım. O manyağın hapisten çıktığını duydum. Yüreğim ağzıma geldi.
Bana yaklaşamaz anne, merak etme.
Dikkatli ol kızım. Ablan çıkınca hemen eve gelin, tamam mı?
Tamam anneciğim, ararım.
Sana zarar vermeyeceğim. Sadece konuşacağız.
Konuşmak istemiyorum.
Beni dinleyeceksin. Ben konuşurken bana bak.
Serdar git diyorum sana. İstemiyorum konuşmak falan.
Ben değiştim artık. Niye anlamıyorsun? Eski Serdar değilim. Yanlış yaptım biliyorum. Telafi etmeye çalışıyorum.
Yapma. Benden uzak dur artık.
Seviyorum seni. Niye anlamıyorsun?
Böyle sevgi mi olur ya? Görmüyor musun senden nasıl çekindiğimi, nasıl korktuğumu görmüyor musun?
Her şeyi düzelteceğim. Söz veriyorum. Mutlu günlerimize tekrar geri döneceğiz.
İstemiyorum Serdar. İstemiyorum.
Bak yapma Nuran.
Bırak, istemiyorum, bırak.
Bak dinle beni lütfen.
Bırak, İstemiyorum. Bırak, bırak yardım.
Ne oluyor ya?
Alper sen burada bekle.
Arda abi ne oluyor? Ne oluyor ya?
Bırak, bırak.
Nuran! Nuran!
Seni istemiyorum, bırak beni. Gelme peşimden.
Nuran! Nuran buraya gel. Beni bırakamazsın kızım. Buna izin vermem.
Gelme, istemiyorum.
Bak sadece konuşacağız. Bak gel.
Ay ne oluyor ya?
Ne oluyor ya?
Silah var.
Bu tarafa gittiler.
Bırak ya, bırak.
Seviyorum seni. Niye anlamıyorsun?
İstemiyorum.
Lan!
Eyvah Nuran!
Lan tamam! Bırak silahı!
Gelme!
Tamam! Ne yaptın lan gerizekalı herif?
Seviyorum seni.
Koş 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 çabuk. Gerizekalı!
Tamam geldik. Çabuk sedye getirin. Çabuk.
Gelin buraya.
Kardeşim.
Açılın. Açılın da sedye gelsin.
Cemile koş hemen ameliyathaneye hazırlasınlar.
Hadi çabuk.
Tamam hocam.
Koş.
Nabzı düşüyor, çabuk.
Abla. Abla.
Ablacığım kurtaracağım seni. Hiçbir şey olmayacak, izin vermem.
Abla anneme.
Hayır hayır, hiçbir şey olmayacak. Kurtaracağım seni. Hadi hadi çabuk olun.
Hadi hadi çabuk çabuk ver.
Hocam kalbe gelmiş kurşun.
Görüyorum.
Hocam nabız.
Defibrilatörü getir çabuk.
120 jül hazır.
Hadi kızım. Hadi Nuran.
150 jül hazır.
Hadi. Hadi. Hadi güzelim. Hadi. Hadi güzelim.
200 hazır.
Hadi göreyim seni. Hadi güzelim. 300 yap.
300 hazır.
Kardeşim.
Ablası mıymış? Öyle dediler.
Kurtarmaya çalıştı ama kollarında can verdi.
Ne çok acı var be abi. Ha? Ne desem boş sanki. İnsanın boğazı düğümleniyor.
Kıza sarılıp seni seviyorum dedi. Bastı tetiğe.
Faili gönderdiniz mi merkeze?
Gönderdik abi.
Kimmiş?
Biz de bilmiyoruz. Ablasına soracağız.
Bu mu ablası?
Bu. Vildan Hoca. Benimle ilgilenen doktor da oydu. Ama şimdi kardeşi ellerinde öldü.
Ben bir konuşayım.
Abi göz göre göre vurdu kızı hayvan herif.
Başınız sağ olsun. Ben şu an ne yaşadığını hayal bile edemem. İstersen başka zaman konuşalım. Fail zaten elimizde.
Benim kardeşim öldü.
Başın sağ olsun.